Trendyol birinci Lig Yükselme Playoff birinci tur maçında Boluspor deplasmanda İstanbulspor'u iki bir mağlup etti. Stadyumsuz bir sezon geçirmesine rağmen playoff mücadelesine sıkı tutunan Kırmızı Beyazlılar deplasmanda kırk dokuzuncu dakikada geriye düştükleri maçta elli yedinci dakikada Babakar ve yetmişinci dakikada Hasani'nin golleriyle maçı iki bir kazanmasını bildi. Kardelen Meydanı'na Bolu Belediyesi tarafından kurulan dev ekranda yüzlerce Bolulu takımına destek verdi. Maçın ardından kent meydanında kurulan dev ekranda karşılaşmayı takip eden Boluspor taraftarları son düdükle birlikte sevinç gösterilerinde bulundu. Oyun havaları oynayan taraftarlar araç konvoylarıyla şehir turu atarak galibiyetin coşkusunu doyasıya yaşadı. Boluspor Playoff yarı finalinde on dokuz Mayıs tarihinde Bandırmaspor'la karşı karşıya gelecek.
Aman sonu buradan böyle çıkınca oldu alırım sonu. Hele ya.